Evet, çekiyorum. Birinci video çok izlendiği için ve insanlar soru sorduğu için ikinci bir video çekip biraz daha olayı açmak istedim. Evet, bir bipoların günlüğünden devam edeceğim. Şöyle, ilk önce bipolar olmak nasıl bir şey? Size bunu anlatayım biraz. Ben profesyonel değilim bu arada ya da herhangi bir eğitim falan da yok bununla ilgili. Sadece söylediklerim bir bipolar olarak aktarabildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Onun dışında yani pek de bir numaram yok. Bence bipolar olmak aslında kendine zarar verirken bu süreci fark edemeyip çevrendeki insanlara zarar vermekle ilgili. Ben özellikle ailemi ve arkadaşlarımı düşünüyorum bu konumda. Onlar cidden çok zorlandılar. Çünkü sen doğruyla yanlışa karar veremiyorsun ve ailen, arkadaşların bunu görmelerine rağmen sana anlattıklarında inanmıyorsun. Çünkü sanki doğruyu en iyi sen biliyormuşsun gibi geliyor. Sonra bir bakıyorsun, gerçi acaba yanlış mı yapıyorum diye bile düşünmüyordum yani. Hani benim için gerçekten zor bir dönemdi. Şu an hani durumum stabil. Bunu sormuşsunuz sorularda da. Manik depresyon durumlarına hiç girmiyorum. Ne manik dönem geçiriyorum ne de depresyon dönemi yaşıyorum. Bunun sebebi de tedavi görmem. 3 yıl boyunca düzenli olarak tedavi gördüm. Gerek psikiyatristim gerek psikoloğum çok yardımcı oldular bu süreçte bana. Hem terapi aldım hem ilaç kullandım. Bunların hepsini tercih ettim. Kendim istedim. Bu yüzden burada en önemli olan nokta, eğer bir hastaysanız, bu teşhisi aldıysanız en önemli nokta gidip bir profesyonelden yardım almak. Sizi kurtaracak tek şey bu. Bunu da söyleyeyim. Yani fark ediyorsanız eğer, tamam siz fark edemiyor olabilirsiniz ama çevrenizdeki insanlar mutlaka size söyleyecekler. Diyecekler ki hani bak modun çok değişiyor. İşte bir dediğini diğer gün farklı söylüyorsun. Ya da işte çok ağır konuşuyorsun. İşte saçma sapan hareketler yapıyorsun. Tam bunları genelde hepimiz duyuyoruz da ailemizden ama hani ya bir aşırılık varsa bunların hepsinde ve hani bu cümleleri duyuyorsanız sıklıkla bir düşünün yani. Zaten bu devirde psikoloğa gitmek de zor bir şey değil arkadaşlar. <laughs> Yani hani hepimiz gidiyoruz. Bunu severek yapmanız lazım hatta. Kaldığım yerden devam ediyorum. Buraları kesebilir miyim ya? Neyse. Zaten bilgisayardan da anlamıyorum yani. Bu video işi de çok zor bir şey.
Diyeceğim şey şu: eğer kendinizde böyle bir değişim fark ediyorsanız ya da çevrenizden tepkiler alıyorsanız, en önemli şey çevreden tepki. Ben çünkü çevreden çok tepki alıyordum. Aşırı davranışlarım yüzünden. Bu aşırı davranışlar nedir? Aşırı alkol tüketimi, işte aşırı böyle nasıl söyleyebilirim bunu bilmiyorum ama kendini fazla özgür görmek ve özgüvenli davranmak, hiç bitmeyen bir coşku, neşe hali. Bu sizin manik dönem yaşadığınıza işaret ediyor olabilir. Tehlikeli araba kullanıyor olabilirsiniz. Çok hızlı ve gereksiz <laughs> şekillerde. Ya da işte bilmiyorum, erkek arkadaş seçimlerinde hatalar yapıyor olabilirsiniz çok sık. Ve bu hatalar saçma sapan hatalar olabilir. Yani hani gerçek bir ilişkiye bir türlü tutunamıyorsanız. Çünkü bu da sonuçta bipolar hastalığı bir şekilde iletişiminizi çok etkileyen bir hastalık. İnsanlarla olan iletişiminizi. O yüzden hani ilişkilerinizden de bir şeyler çıkarmaya çalışabilirsiniz. Başka ne olabilir bilmiyorum ama bu tarz aşırı hareketleriniz varsa, bir coşku halindeyseniz ve çevreden sürekli tepki alıyorsanız lütfen bir profesyonele danışın. Neyse, bipolar hastası olmak böyle bir şey işte. Onun dışında bana üniversite okuyabilir mi bipolar hastaları gibi bir şey sormuşsunuz. Vallahi Yaradan Rabbinizin adıyla bile okursunuz. Niye okuyamayasınız? Bipolar hastası olmak sadece bir duygu durum bozukluğunun normal bir kişiden daha fazla yaşanması. Yani lisanslı da okursunuz, yüksek lisanslı da okursunuz, doktora da yaparsınız, profesör de olursunuz. Yani bu konuda kendinizi şey yapmayın, yani damgalamayın. Yapamam bilmem ne falan diye. Gayet de yaparsınız yani. Hatta daha başarılı bile olabilirsiniz yani. Kendi konsantrasyonunuzu sağladığınız sürece gayet de başarabilirsiniz. Ben yaptım. Yapılıyor yani. Hani benim gibi bir gerizekalı <laughs> yaptıysa siz bayağı yaparsınız. O yüzden dert etmeyin onu. Sonra şeyi sorulmuş. Bir dakika bir bakayım. Bir şey sorulmamış başka da şeyi söylemişler. Yani tedaviyi kabul etmiyor demişler. Dediğim gibi en önemli nokta tedaviyi kabul etmek. Yani Hani bazı insanlar cidden bu işi şakaya alıyor. İşte kendi kendine iyileşebilirsin. Beyninin gücünü kullan. Öyle bir şey yok. Yani <laughs> hangi devirde yaşıyorsunuz bilmiyorum ama hani ya da hangi kişisel gelişim kitabını okudunuz bilmiyorum ama bu böyle kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz işte yoga yaparak ve işte iki tane mum yakarak kendinizi iyi hissedeceğiniz bir duygu durumu hali değil. Yani hani normal kişinin yaşadığı depresyonun belki 10 katını yaşıyorsunuz ve manik döneme geçiyorsunuz ve birden saçma sapan hareketler yapıyorsunuz ki burada can tehlikesi de söz konusu. Sence cidden yoga ile halledebilir misin bunu? Yani saçmalamayın. <laughs> Lütfen böyle bir sorun olduğunu düşünüyorsanız ya da işte eşinizde, çocuğunuzda, arkadaşınızda böyle bir şey seziyorsanız gidin söyleyin, bildirin ve bir yardım görmesi için teşvik edin. Bunun tek yolu bu. Bunun dışında bana bir teyze şey demişti ya. Pencereyi aç ve nefes al. Teyze, pencereyi açarsam intihar ederim. Neden bahsediyorsun? Yani o yüzden rica ediyorum. <laughs> Gidin. <laughs> Tedavi alın. İyileşme sürecinde de psikologdan direkt şeyi beklemeyin. Yani işte sana birden iyi gelecek, bir iki hafta içinde her şey düzene girecek falan filan, böyle şeyler olmuyor. Bu bir film değil. Ve bu zorlu bir süreç. Bir süre şey gerektiriyor. Consistency neydi ya? Devamlılık gerektiriyor. Yani hani sizin bu konuda gerçekten ısrar edici olmanız gerekiyor. Ben şeyi hatırlıyorum mesela psikoloğumla konuşurken ne zaman çözüldü asıl olaylar derseniz, bana böyle bir çocukluğuma gitme anı yaşattı ve orada küçük Nilgün'le, yani kendimle konuşurken fark ettim ki yani o küçük Nilgün çok yaralıydı ve nasıl anlatabilirim bunu? O bir yerde takılı kalmış, yani küçük Nilgün bir yerde takılı kalmış ve hani büyüdüğünde de bazı şeyleri aşamamış. O hala orada. Ve ben hüngür hüngür ağladım yani. O gün gerçekten sayıp sövmek istedim psikoloğa. Bazen yapıyordum da ama sayıp sövüyordum derken o kadar sayıp sövmedim psikoloğuma ama şey yaptım yani. İçerlendiğim <laughs> noktalar oluyordu kendisine. Hatta bunu neden yapıyorum? Bu çok saçma dediğim şeyler çok oluyordu. Ama sonuç olarak ciddi anlamda devam edince faydasını gördüm. Şu an durumum Bayağı stabil. İnsanların sürekli mutlu olmadığını ve sürekli mutsuz olmadıklarını öğrendim. Hatta aksine insanlar böyle normal yaşıyormuş arkadaşlar. <laughs> Bunu bilmiyorum. Yani bir bipolar bunu anlayacaktır. Tedavi görmüş bir bipolar. Sürekli kafamın içinde bir şey var. Ben neden mutsuzum? Sürekli mutsuzum. Neden mutsuzum? Sürekli mutsuzum. Sürekli bunu düşünüyordum. Ama insanlar zaten sürekli mutlu yaşamıyorlar ki. Yani bunu anlamak gerekiyor. Ki onu da çok sonra anladım <laughs> zaten. Bu videoyu şu an çekme sebebim de hani bir şeye yardımcı olmak. Yani benim gibi insanlar varsa, ki olduğunu tahmin ediyorum bu video izlenmeye devam ettiğine göre. Benim hesabı kullanmıyor olmama rağmen. Umarım işe yarar birileri için. İnsanların şeyine de bakmayın. Bazı bipolar hastaları size gelip şey diyebilir. Ya işte ben kendim hallettim. Öyle bir şey yok işte. Ben tedaviye devam etmiyorum falan. Ben onların iyi olduklarını düşünmüyorum. Yani tedaviyi kesiyorsa orada bir bokluk vardır diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu mucize beklentilerini artık bir aşsanız ya da işte ben kafamı kendim dağıtabiliyorum hikayelerinden bir bırakın bu işleri. Yani gerçekten paranız varsa, maddiyatınız varsa özellikle kendinizi verin bir profesyonelin ellerine. Yani çünkü adamlar da bu işi yapıyor yani, yıllarca okumuşlar. <laughs> Okumuş adam. Yani incinmişsin diyorlar. Bir insanın sürekli manik dönemden sürekli depresif döneme girdiğini de düşünmenize gerek yok. Öyle bir şey değil bu. Zaten hani bir kere manik dönem yaşamanız bu hastalığı tanımlamak için yeterli. Genelde bütün hastalarda depresyon teşhisi oluyor zaten. Depresyon teşhisi almanız o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Hele ki şu dünyada, şu ülkede. Bunun için hapse girer miyim? Neyse. Sonuç olarak ne diyordum? Hani depresyon teşhisi almış olmanız da manik olduğunuz anlamına, manik depresyon hastası olduğunuz anlamına gelmiyor. Ama bir manik dönem yaşamış olmanız artı depresyonunuzun bulunması eşittir bipolar hastasısınız. Hoş geldiniz. Bunların bir sürü türü falan var. Doktor anlatıyor da ben bazen anlamıyorum yani. Hani kafam o kadar basmıyor. Zaten doktorunuz sizi her şekilde aydınlatacaktır. Bir sürü de kitap veriyor. O kitapları da okuyun. Ben okumadım. Ama bence okuyun. Bazılarını okuyunca, biraz okuyorum çünkü. Çok okumuyorum ama mantıklı geliyor. Biraz aydınlanıyorsun. O da iyi oluyor. Aa, benim gibi insanlar var falan oluyorsun. Mutlu oluyorum. O da iyi oluyor bir yandan. Ama eğer doktorum bunu bir gün izlerse, çoğu önerdiğiniz kitabı okumadım.
Evet. Başka düşünüyorum. Ne diyebilirim bu konuyla ilgili? Ha bir de Allah sen bazı bipolar hastalarından duyuyorum bunu. Abicim bipolar olmak havalı bir şey değil. Benim hayatımın en kötü zamanlarından <laughs> biri yani. Hani bunu zaten bipolar hastalığını yendikten sonra keşfediyorsunuz. Saçma sapan çocuk çocuk gerizekalı gerizekalı şeyler yapıyorsunuz. Yani yok işte beynimiz çok çalışıyor bizim. Hayır abi. Yani öyle şeyler söylemeyin. Bu havalı bir hastalık falan değil. Baya kötü bir şey. Ve hani böyle basite indirgenecek bir şey de değil. Daha 20 yıl öncesine kadar şizofreniyle arasındaki farkı değerlendiriyordu doktorlar. Hani rica ediyorum bipolar hastaları. Çok zeki olduğunuzu, çok aykırı, çok özgün olduğunuzu falan düşünmeyin. Zaten bu hani 10 kişinin bilmem kaçında görülen, tabii oranı tam bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Ama yani yüksek oranda gözüken bir hastalık zaten. O yüzden özel değilsiniz. <laughs> Bunu söyleyeyim. Çok özür dilerim. Ben de kendime çok özel geliyordum o dönem. Hatta bir yerde şey okumuştum. Bir bipolar hastasının kendisini peygamber sandığını ve hani bazı bipolar hastalarında bunun gözüktüğünü bir şey olarak, ne derler? Teşhis şeyi olarak. Uf, o kadar doktorca bilmiyorum ki. Nasıl diyeyim? Ya işte böyle bir özellik varmış yani bazılarında. Şey düşünüyorlarmış. Düşünüyormuşuz. Kendimi de o gruba soktum tabii ki. <laughs> Bak gittikçe saçmalaşıyor. Benim kendimle yalnız kalmamam lazım ya. Dediğim gibi böyle saçma sapan tavırlara girmeyin. İnsanların saçma sapan düşüncelerini de dinlemeyin size tedavi açısından sunabileceği. Yok işte yürüyüş yapın. İşte gidin televizyon izleyin. Bakın izleyemiyorsunuz. Yani bir depresyon hastasına bunu söylediğinizde bunu anlar. Depresyona girmek de şey değil. Yani manik dönemi bahsettim ama depresyonda of hiçbir şey yapmak istemiyorum, canım çok sıkılıyor gibi bir şey değil zaten. Hani kendinizi bir şey ittiremediğiniz, hiçbir şey yapamadığınız, o yataktan sizi yani tövbe tövbe Hazreti Muhammed kaldıramaz yani öyle bir şeye giriyorsunuz. Hani saçma sapan bir şeye giriyorsunuz. Uf, çok konuşamadım. Tam da şu an açıldım biliyor musunuz? Konuşma vaktim geldi. Hani size diyeceğim en önemli noktalar bunlardı. Ama yine de sorunuz olursa bana sorabilirsiniz ve elimden geldiğince sizinle konuşurum. Lakin ilaç ya da ilaç ismi, işte doktor ismi vesaire paylaşmam.
Çünkü yetkili kurum <laughs> değilim. Ya da bana iyi gelen size iyi gelecek diye bir şey de yok. Her zaman olduğu gibi. Bana doktorum şey demişti bir kere. Her bipolar hastası kendine has oluyor. Hani hepsinin ayrı bir hikayesi oluyor ve ister istemez hepsine ayrı bir tedavi uygulamak zorunda kalabiliyoruz. O yüzden hani bir bipolar hastasının söylediklerine de çok dikkat etmeyin aslında. O yüzden elimden geldiğince genel konuşmaya çalışıyorum ben de. Bir de diyebileceğim şu var ki her doktora da bağlanmak zorunda değilsiniz. Bu da önemli bir nokta. Şey değil yani bu, onun doktoru çok iyiymiş, şu doktor çok kaliteliymiş diye o doktor sizin için en iyisi olacak diye bir şey de yok. Deneyin. En güvenebildiğiniz doktor sizindir. Benim mesela başka bir doktorum vardı. Özel bir doktordu ve çok para alıyordu. Ve gereksiz gereksiz şeyler söylemeye başladı açıkçası. Sürekli soruyorum. Bakın benim modum değişiyor. Yani birkaç bilgim de vardı daha önceden. Yani çok okurdum. Çok okurdum. <laughs> Böyle psikoloji kitapları falan okumayı seviyorum. O yüzden hani kendime sosyoloğum belki, o yüzden bazı bilgim vardır. Cümleyi toparlayamadım. Bu sinek mi? Dediğim gibi şey yapmıştım işte, doktora gidiyorum gidiyorum. Doktor bir türlü bipolar hastası olduğumu düşünmüyor. Ben düşünüyorum. Çevremdekiler farklı tepkiler veriyor. Artık bunun, ben anksiyete için gidiyordum. Bir de panik atak için gidiyordum. Bir de OKB için <laughs> gidiyordum. Fark ediyorum ama hani bu artık anksiyeteyi, panik atağı aşmış bir durum. Ama doktorum böyle diyor ki işte sigarayı bırakmak istiyorsan oğlumun bilmem nesinde makinesinde tedavi edilebilirsin ve şu kadar lira. Ve bayağı da hayli yüksek bir para söylüyor. İlk zaman doktorumu değiştirmek istemedim. Çünkü yani ona güveniyordum yani. Çok uzun yıllar gittim. Bir 6 yıl falan gittim yani. Ama annem dedi ki hani bu işte bir terslik var, Nilgün, bir devlet hastanesinde denemek ister misin? Sonra isteme istemeye annem kırılmasın diye doğrusu o doktora gittim. Sonra doktora ilk gittiğim gibi sordu ailen bipolar biri var mı diye. Sonra ailemle konuşuldu vesaire. O zaman daha küçüktüm. Şimdiki doktorumdan çok memnunum mesela. Şimdi o da özelde bir yere geçti ama Yine de iletişimim çok daha iyi ve çok daha sağlıklı. Kendisini çok daha rahat açabilirim kendimi. Psikoloğum da aynı bu şekildeydi. Mesela kendi psikoloğumu önerdiğim bir iki arkadaşım daha oldu. Bazıları tutunamadı. <laughs> Yani iletişim kuramadılar. Ama ben çok iyi iletişim kurmuştum ve gerçekten çok mutluydum. Ya ilk zamanlar değildim de sonra açıldım bayağı. Bu şekilde.